Ha. Ev kekik kokuyor vallahi.
Bu küçük.
He, ilk yerde ufadı ya.
Baksana.
O da gene iyi ya.
Dolu lan.
Ya çanta küçüldü basa basa doldurunca.
Hı.
Değil mi şey oldu.
Hı.
Bildiğimiz kekik bu. Otu temizlenecek şimdi.
Kekik kokuyor.
Nasıl kokuyor ama ağır kokuyor bildiğin.
Evet, güzel kokuyor.
Yoğun kekik kokusu var.
Hı, temizle.
Dezenfektanmış abi bu.
Ha, acayip ağır kokuyor ama. Şimdi temizleyeceksin değil mi?
Şimdi böyle çöplerini temizleyeceğim.
Hı.
Bu çöplerini de çay edeceğim.
Çöpünü bile atmıyorsun yani.
Yok. Bunları da
Onu ayrı bir yerde kurutuyor anne.
şöyle bir tarafını temizle.
Yaprağını alacaksın değil mi bu kekiğin sadece zaten?
He, kurudu muydu?
Hı.
Çöplerini de eliyorum.
Evet. Eliyorsun ayırıyor.
Hı, şöyle temizleyeceğim.
Ha, kuruyunca zaten yaprakları dökülüyor değil mi şeyde?
Hı.
İyi ya.